Evet arkadaşlar, bugün Beren bir şey fark etti.
Bir şey.
Bu arada yine bir PKX videosu çekiyoruz sizlerle.
Evet arkadaşlar. Beni ziyaret et kardeşim.
Hemen ne diyorum ben Beren'e?
Evet, yani Meryem, çünkü adımda Meryem yazıyor.
Evet.
<clears throat> Hemen arkadaşlar.
Işınlanmış hemen, ben hiçbir hareket yapmadan ışınlanacağım.
Ey, ey.
Öyle ışık yap. Erişi.
Hadi Güneş gel, kalp atacağım. Arkadaşlar yine ben, yine ben, yine ben.
Evet. Bu arada arkadaşlar benim fark ettiğim şey bu iksir gibi bir şeymiş.
Evet.
Hadi gel yarış oynayalım. <laughs> Kim birinci alıyor?
Sen ama. Sen.
Hemen bir dakikam.
Sen. Sen. Sen birinci olacaksın.
Hatta ay teşekkürler, ben de sana diyecektim de bir dakika.
Sen, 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 sen.
Yemek yiyelim.
Tamam hadi gel yemek yiyelim. Kimin evinde yiyelim? Benim evimde mi?
Senin evinde.
Hadi beni takip et.
Ekran bug'ı mı oldu? Yok olmamış, hadi.
Hadi beni takip et. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay, havuza düştüm, her yerim ıslandı.
Bir yıkan sen de evde, geriden ıslandın ya.
Evet ya.
Ben de ayakkabımı çıkarayım, altı soğumuştur, havuza değdim. Başka bir bot gibi ya da çıplak ayakla senin evinde parti yaparız, ne dersin?
Gidelim. Hadi hadi gel. Evet, çıplak ayakla. Hatta pijamalarını dolabından giy.
Ben o zaman evimden giyinip geliyorum, sen de kendi evinden giy.
Yo, bende dolap var. Giyinirsin.
Öyle mi? Tamam gittim. Hadi o zaman.
Gel bakalım. Sen buradan giyin, ben de buradan giyineyim.
Yok sen buradan giyin, senin dolabına. Biz o zaman giyinip gelelim, olur mu?
Hayır, tamam. Ya da böyle giyinelim, seçeriz. Tamam hadi dur dur, biz giyinelim.
Bir dakika.
Geliyorum.
Gel ben giyindim.
Ben de giyindim.
Aa çok güzel olmuşsun.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Gel biraz puflarda oturalım.
Tirencilik, tirencilik.
Hı? Gel. Ben acıktım sen.
Ya ben de.
Hadi bir tane sandviç yiyelim.
Tamam. Nerede yiyelim?
Ben şu köpeği çıkarıp geleyim ben.
Kanka köpeğini çıkardın mı?
Çıkardım, yok köpek.
Hadi gidelim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben oyuna yeni başladığım için benim hayvanım yok. Şimdi gidip alacağız.
Hadi birlikte alalım.
Ay kanka pijamalarla çıktı.
Aa, ayakkabımızı giymemiz lazım. Neyse hadi çıplak ayakla terlikle gidelim.
Ben ayak terlik giydim küçücük bir tane. Onunla gidebilirim.
Ben çıplak ayağımla basıyorum. Çok tuhaf bir şey.
Ben terlikle basıyorum. Neyse ya sorun yok.
Tamam sonra eve gider değiştiririz de bu kadar yürüdük.
Hadi sandviçimi yiyeyim, acıktım ya. Hadi koşarak pet shop'a gidiyoruz.
Ben de. Ama ben yedim.
Pet shop, pet shop, pet shop. Bu sefer değme. Bu sefer değme.
Kumlarda çok.
Çünkü aa kanka ben yıkanmadım ama iki.
Kanka ben girdim.
Ya kanka ben o zaman alıp geleyim.
Dur birlikte girelim. Bekle.
Ya çok heyecanlıyım. Girdiğim an hayvan gelecek. Hadi hadi bak. Sonra uzun saat bekleyeceğim. Hadi yürü. Hadi gel gel gel. Kalp atayım. Hadi gir. Ay bir adımımı attığım an.
Ben at.
<laughs>
Geliyor. Ben de şu an gelmedi tabii.
Oh la la. Arkadaşlar sizin için 23.
Kaç saat? 23.
Arkadaşlar sizin için hayvanımı bugün açtım. Yani aslında çoktan açabilirdim ama sizin için bekledim. Güneş biliyor musun ben eşya aldım.
Öyle mi?
Git evine. Senin evinde ama.
Bilmiyorum bakayım.
Hayvan eşyası aldım. Arkadaşlar Güneş orada birazcık yatıyordu, dinlenecekti. Ben o an tableti aldım. Telefonumu bıraktım. İşte telefonu bıraktım yani.
Bakalım. Nerede?
Hayvan bölümüne git.
Ay, çıplak ayaklarım da çok sulu olmuş. Ben bir yıkanırım.
Yatağı görmedin mi?
Ana! Hiç fark etmedim.
Mama kabını gördün mü? Orada sadece su vardı üstte.
Hii, kaç liramız vardı be bizim?
Binli yaptım.
Ya ben bir duş yapıp geleyim senin evde o zaman.
Hadi o zaman ben de gidiyorum. Üstte hayvan gözükecek.
Aynen gidiyoruz. Arkadaşlar kaka.
Aa dur kızım benim iki tane duşum yok ki. O zaman teker teker yıkanalım. İlk sen yıkan.
Ay teşekkürler. Ay evini su yapmadan hemen gideyim. Ay bura değildi.
Hadi kanka çabucak git git. Kız girdi evime. Arkadaş olalım diyor. Nasıl? Kanka ben pijama partisi hala devam.
La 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 sesimizi. Yıkanayım ben bari.
Sakın banyoya girme. Sakın kızım banyoya girme. Kız giriyor. Kız banyoya girdi.
Hayır ben yıkanıyorum. Neyse üstümle yıkanmıştım.
Arkadaş olalım diyor. Evet diyeyim bari.
Bir dakika arkadaşlar, benim şu anlık kalmam gerekiyor.
Arkadaş olalım dedi. Oh, ben yaptım artık.
Bana arkadaşlık teklifi etti.
Ben şuradan kendimi sileyim bir.
Kanka. Kaparız anne.
Evet, tıkandım.
Hadi kapa.
Bay bay.